Geç içeri. Geç! Beni rezil edersin ha? Milletin içinde beni küçük düşürürsün ha?
Asıl sen bizi küçük düşürdün. Nasıl insansın sen ha? Hiç mi utanman yok?
Kaçaş! Maksud'a söz verdim ben, söz. Ama sen ne yaptın? Bana karşı geldin. Karşı geldin bana.
Evlenmeyeceğim onu.
Yürü!
Baba.
Ya yürü geç!
Baba yapma.
Gir içeri!
Baba.
Gir! Yürü geç içeri!
Bırak.
Gir! Gir içeri!
Baba. Baba. Baba yapma.
Sabaha kadar iyi düşün. Ya bu iş olacak? Ya çekil!
Durmuş.
Çekil be! Çekil!
Bırak annemi baba yapma ne olur.
Ya da buradan cesedin çıkacak.
Baba aç kapıyı.
Durmuş, durmuş, durmuş bak, bak eğer, eğer benim sende birazcık hatır varsa kızım orada kalmasın.
Aç kapıyı.
Çıkar kızım oradan, yalvarıyorum sana.
Ya çekil be!
Anne. Ah! Baba bırak.
Çekil kız!
Baba!
Sen verdin değil mi ona bu akıllı?
Bırak annemi!
Sen azdırdın onu böyle ha? Bunlar hep senin...
Bırak dokunma!
Senin de dilin böyle uzundu ha? Senin de dilin böyle uzundu. Ha, ama seni nasıl adam ettim?
Dokunma anneme!
Nasıl hizaya getirdim seni? O da hizaya gelecek. O da hizaya gelecek, anladın mı? Köpek gibi gelecek! Ben bir daha soruyorum. Evlenecek misin?
Evlenmeyeceğim.
Cevap ver.
Evlenmeyeceğim. Evlen. Maksut'la evlenmeyeceğim.
Sabaha kadar beklerim. Ben sıkılmam. Evleneceğim dersen çıkartırım. Yok demezsen sen bilirsin kızım. Kararını verdin mi? Evleneceksin mi? Evlenmeyeceksin mi? Ha?
Evlenmeyeceğim. Ah! Ah! Baba bırak!
Akıllanmadın ha?
Bırak!
Demek hala akıllanmadın ha? Ha?
Bırak beni!
Ha?
Yeter! Yeter artık! Ah! Durmuş!
Gebertirim seni. Geberteceğim seni.
Durmuş! Öldüreceksin kızımı!
Gebertirim.
Bırak kızımı diyorum!
Sen! Karışmayın. Karışmayın, gebertirim. Gebertirim lan seni. Son kez soruyorum. Bir daha sormayacağım.
Ölürüm de yine boyun eğmem sana.
Evlenmeyeceğim.
Gebertirim lan seni! Gebertirim lan! Gebertirim lan seni! Gebertirim lan seni! Gebertirim! Gebertirim seni! Gebert!
Baba! Annem! Anne! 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 Anne!
Elif ne yapacağız Elif? Elif ne yapacağız? Elif ne yapacağız? Elif, Elif ne yapacağız Elif?
Nerede bu? Nereye sakladı?
Abla ne yapacağız?
Kaçacağız Nazlım, gideceğiz bu cehennemden.
Beş paramız yok ki kızım.
Bulacağım bir yolunu. Bulacağım. Ben gelene kadar hazırlanın, tamam mı? Kapıyı da kimseye açmayın. Bulacağım bir yolunu. Bulacağım.
Kalk, kalk.